Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunda tepe noktası r dediğimiz şey, yani apsis, eksi b bölü 2a'dır. Burada verilen parabolün tepe noktası için eksi b eksi eksi 6 artı m eksi b bölü 2a 2 çarpı m eksi 1 eşittir 1'miş. O halde 6 artı m içler dışlar çarpımı yapılırsa 2m eksi 2 eşittir. O halde m değerimiz 8 olacaktır. 8'i yerine yazdığımızda fx fonksiyonumuz şöyle olacaktır. 7x kare 8'i yerine yazarsak eksi 14x artı 8 olacaktır. Biz f1'i arıyoruz. 7 eksi 14 artı 8. Buradan da 7'den 14 çıkarsa eksi 7, 8 eklersek 1 olur. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.